Merhabalar. Bu videoda size Köy Okulları Gelişim Derneği bursundan bahsedeceğim. Burs başvuru dönemi yirmi altı Eylül'de başladı, on Ekim iki bin yirmi iki'de sona erecek. Başvuruların değerlendirilmesi ve mülakat on bir Ekim iki bin yirmi iki ile yirmi beş Ekim iki bin yirmi iki tarihleri arasında. Başvuru sonuçlarının açıklanması ise yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi iki tarihinde olacak. Burs tutarı aylık iki yüz elli T L. Burs ödeme süresi ise dokuz ay, Ekim iki bin yirmi iki'de başlıyor, Haziran iki bin yirmi üçte sona eriyor. Köy Okulları Gelişim Derneği tarafından maddi desteğe muhtaç başarılı Türk gençlerine eğitimde fırsat ve imkan eşitliği vermek ve onların kabiliyetleri ölçüsünde en üst düzeyde yetişmelerine katkıda bulunmak amacıyla verilen bir burs. Bu yıl ilk kez verilecek burs kapsamında belirli kontenjan dahilinde kriterlere göre burs verilmesi öngörülmüş. Peki bu kriterler neler? Onlara bakalım. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmanız gerekiyor. İstanbul'daki tüm devlet üniversitelerinin lisans bölümlerinde dört yıllık lisans öğrenimi gören öğrencilerle İstanbul'daki vakıf üniversitelerinin hukuk fakülteleri, tıp fakülteleri ve diş hekimliği fakültelerinde yüzde yüz burslu olmak koşuluyla öğrenim gören öğrenciler burs başvurusu yapabiliyor. Burs başvuruları ön lisans, açık öğretim ve uzaktan öğretim lisans öğrencilerine açık değil. Burs başvuruları iki ve üzeri sınıflar için geçerli. Hazırlık ve birinci sınıf öğrencilerinin başvuruları kabul edilmiyor. Akademik genel not ortalaması en az dört üzerinden üç olan öğrenciler başvurabiliyor. Akademik genel not ortalaması yüzlük sistemde hesaplanan üniversitelerde not dönüşümü için YÖK tarafından açıklanan dörtlük sistemdeki notların yüzlük sistemdeki karşılıkları tablosu kullanılıyor. Burs başvurusu size az evvel belirttiğim tarihler arasında w w w nokta k o g kurumsal nokta org adresi üzerinden yapılıyor. Başvuru bilgilerini tamamlamayan ve veya eksik belge yükleyenlerin başvuruları dikkate alınmıyor. Başvurular iki aşamada değerlendiriliyor. Beyan edilen bilgi ve belgeler değerlendirilerek bir ön seçim yapılıyor ve uygun bulunan bursiyer adayları ikinci aşama olan mülakata davet ediliyor. Mülakat tarih ve yeriyle ilgili adaylara e-posta veya telefon mesajıyla bildiriliyor. Değerlendirme sonucu burs alma hak kazanan öğrencilere yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi iki tarihinde e-posta veya telefon mesajıyla bilgilendirme yapılacak. Başvuru aşamasında sisteme yüklenmesi gereken belgeler neler, ona bakalım. Tercihen öğretim kurumundan onaylı ve ilgili kurumun e-sisteminden alınan not döküm belgesi yani transkript. Tercihen öğretim kurumundan onaylı veya e-devletten alınan öğrenci belgesi. Kimlik bilgisi gösterir, T C kimlik kartı, pasaport veya ehliyet. Vukuatlı nüfus kayıt örneği, E-Devlet'ten mutlaka tüm aile fertlerinin gösterildiği anne veya baba adına alınmış belge olması gerekiyor. Öğrencinin kendi E-Devlet sayfasından aldığı nüfus kayıt örneği kabul edilmiyor.
Yine E-Devlet üzerinden alabileceğiniz adli sicil belgesi ve ailenin ikamet ettiği yerleşim yeri belgesi. Öğrencinin kendi adına açılmış Ziraat Bankası hesap bilgisi, I B A N, diğer banka hesap bilgileri kabul edilmiyor. Ailenin mali durumunu gösteren belgeler, çalışan anne veya baba için çalıştıkları iş yerinden onaylı son aya ait maaş bordrosu ve S G K hizmet dökümü, serbest çalışan anne ve veya baba için gelir vergisi beyannamesi veya kurumlar vergisi beyannamesi dökümü, bunu G I B nokta gov nokta T R üzerinden alabilirsiniz. Emekli anne ve veya baba için aylık emekli maaşını gösterir barkodlu belge yine E-Devlet üzerinden alınabiliyor. Geliri olmayan anne ve veya baba için ayrı ayrı gelir kayıtları olmadığına dair belge. E-Devlet dört A, dört B, dört C hizmet dökümü ve sosyal güvenlik kayıt belgesi. Muhtaçlık veya yeşil kart sahibi olduğunu gösteren belge. Bunu da E-Devlet üzerinden alabiliyorsunuz. Anne ve veya babanıza ait ayrı ayrı tapu bilgilerini gösterir belge. Yine E-Devlet üzerinden tapu kaydı yoksa olmadığını gösterir belge. Her durumda mutlaka isimlerin yer aldığı şekilde ekran görüntüsü almak yeterli. Anne ve veya babanıza ait ayrı ayrı araç tescil belgesi yine E-Devlet üzerinden. Araç kaydı yoksa olmadığını gösterir belge. Her durumda mutlaka isimlerin yer aldığı şekilde ekran görüntüsü almak yeterli. Ve son olarak da taahhütname. Sitede formun altında indirebileceğiniz taahhütname burs başvurusu sırasında görüntülenip okunduktan sonra ilgili onay kutusunun işaretlenmesi gerekiyor. Bu bursa başvurabileceğiniz ve bu taahhütnameyi görebileceğiniz linki her zaman olduğu gibi videonun açıklamalar kısmına bırakıyor olacağım. Şimdiden başvuracak olan tüm adaylara başarılar diliyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Yeni bir videoda tekrar birlikte olmak üzere. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Abone olmayı ihmal etmeyin. Bildirimlerinizi mutlaka açın ki yeni burslardan ilk sizin haberiniz olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ve mutlaka dostlarınızla paylaşın. Hoşça kalın.